Evet Musa Bey, son olarak Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve Deva Partisi'nin Genel Başkanı Babacan hakkında ne söylemek istersiniz? Onlara çağrınız buradan ne olur? Biliyorsunuz ki bunlar Sayın Cumhurbaşkanımızın eski yol arkadaşlarıydı.
Buradan tabii eski yol arkadaşları hem de sevdiklerimiz arkadaşlar. Allah onlara yani gerçek yolu göstersin. Çünkü biz biliyoruz zaten onlar maşallah yani akıllı insanlar da hem de onların ağırlıkları vardır ve onların yaptıkları güzel şeyler vardır. Aile içinde dediğimiz gibi yani bazen böyle anlaşmazlık çıkar, bilmiyorum kavgalar çıkar ama insan ailesini bırakıp düşmanlara gitmez. Maalesef yani diğer partilerdeki kardeşlerimiz, fakat onlar da bak 6 kişi bir partiyi yönetirse veya memleketi yönetince abi altı aykırı fikirler vardır. Birisi HDP'ye çıkıyor, teröristlere çıkıyor.
Evet.
Birisi Müslümanlara, diğeri ise laikliğe. Nasıl oluyor böyle? Bir lider olması lazım böyle koskoca büyük bir devlet Türkiye gibi büyük bir lider lazım. Bu sebepten beraber anlaşın. Anlaşmazlıklar varsa inşallah bu anlaşmazlıklar hallolur. Ama devletimizi, büyük devletimizi, kalatimizi yıpratmalıyız. Yıpratmamalıyız. Yani Allah için altı hep böyle herkes istediği şeyden çeker. Birisi Avrupa'ya bağlı, birisi dağlardaki teröristlere bağlı. Tabii burada yanlış anlaşılmasın. Kürtler bizim için Salahuddin Eyyubiciler. Onlar Kürt.
Bravo, evet.
Onlar ümmeti birleştiren Salahuddinler bizim için Kürtler.
Evet.
Türkiye'yi yıkmak isteyenler ise veya Türkiye'den ayrılmak isteyenler bizim kardeşimiz değil. Kim devletini, Müslümanları yıpratmak isterse Amerika'ya dayanarak veya düşmanlara dayanarak o maalesef dinini, imanını, inancını bozbursun. Salahuddin Eyyubi böyle bizi öğretmedi. Böyle olsaydı, ayrıcı olsaydı hiçbir sefer Mescid-i Aksa kurtulmazdı. Bu sebepten onlara da Allah onları da hidayet etsin. Çünkü onların yaptıkları şeyler ayrıcılığa getiriyor, zayıflığa getiriyor. Hem Türkiye'deki kardeşlerimizi öldürüyor ve zayıflatıyor, hem de Kürt kardeşlerimizi zayıflatıyor. Bu sebepten Ali Babacan'a ve Ahmet Davutoğlu'ya Allah için, Müslümanlar için, Salahuddin Eyyubi için, Peygamberimiz için, Sultan Abdülhamid'imiz için evinize dönün.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Sizce bu altılı masa gerçekten ülkeyi yönetmek mi istiyorlar? Yoksa Sayın Cumhurbaşkanı'nı Erdoğan'ı devirmeye mi çalışıyorlar?
Vallahi biz burada takip ediyoruz.
Yani bunlar gerçekten de bir ideoloji.
Onlardan gerçek bir sebep, evet yani gerçek bir sebep, kusura bakmayın sözünü kestim. Tamamlayabilirsin sen.
Buyurun buyurun. Önemli değil, buyurun.
Ben böyle diyorum. Yani ben hep zaten dinledim onlara. Yani adamlar diyorlar adam israf ediyor. Şimdi böyle koskocaman bir havalanı yapmakla israf mı bu denir? Bir arada neden bu adam koskoca hastaneler yapıyor? İşte depremde hastanelerin önemini öğrendik mi arkadaşlar? Neden koskoca böyle yollar, geniş yollar yapıyor? Bu geniş yollar olmasaydı depreme belki 2 kat, 3 kat vakit gerekirdi oraya yardımlar götürmek için. Şimdi anladık mı bu şeylerin, yolların önemini, hastanelerin önemini?
Evet.
Şimdi Türkiye İslam dünyasında ilk uçak yapan ülke sayılır. Bu kötü mü, iyi mi? Önceden F-16 uçaklarını İsrail'de tamir ettirmek zorundaydınız. İsrail'e mi özlediniz arkadaşlar?
O da rezil.
Evet. Yani bir de tankların tamirini ancak ve ancak İsrail'de yaptırıyordunuz tamirleri. Şimdi artık kendi şeyleriniz, tanklarınız var. Bilmiyorum neden Erdoğan'ı sevmiyorsunuz. Keşke bizim İslam ülkelerimizde onun gibi 10 tane olsaydı. Bir de buradan ben yani alkışlamıyorum. Burada bilmiyorum bu şey kullanılıyorsa yani sanki reisimize sanki yani onda hatalar yok demiyorum da vardır. Ama mesela bir güzel ağaçta bazı dallar kötü ise bu dalları mı kesiyoruz beraber yoksa ağacı kökten mi çıkarıyoruz? Uyanın arkadaşlar.
Evet.
Sultan Abdülhamid'imize yaptığımızı bir daha yapmayın Allah için. Çünkü yarın Allah hesap vereceksiniz. Şimdi belki Erdoğan'dan kızgınız için işte hepiniz birleşip onu indirmeye çalışıyorsunuz. Fakat sonunda altı başla devlet yönetilmez. Kürtler şimdi dağlara itecekler ipi. Laikler ise Avrupa'ya ve Amerika'ya çekecekler. Bu sebepten arada ülke yıpranacaktır, ülke yıkılacaktır.
Evet.
Allah fırsat vermesin.
Evet, evet. Bir de farkında mısınız? Ufak bir anekdot paylaşmak istiyorum. Yani tarih hep tekerrür ediyor. Mesela Osmanlı'nın son dönemlerinde Abdülhamit'e karşı olanlar daha iyi bir Osmanlı için mücadele ettiklerini, istedikleri için Abdülhamit'e karşı geldiler. Ama sonuç ne oldu?
Sonuç şimdi millet ağlıyordu. Bu biz 100 sene kaybettik. Neden? Abdülhamit'ten sonra gelenler ne getirdiler bize? Şapkayı getirdiler. Şapka devrimini getirdiler. Etek devrimini getirdiler. İçki içmek devrimini getirdiler. Yani o zamanlarda Türkiye'de en çok içki içen ülke oldu. Allah maşallah yani işte. Şimdiki altı masa Türkiye'yi 100 sene geri döndürmek istiyor. Allah fırsat vermesin.
Biraz önce amin. Biraz önce bir şeyden bahsettiniz, israftan bahsettiniz. Muhalefet Erdoğan'ı israf ettiğini ima ediyor, söylüyor dediniz. Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Menderes'e de İstanbul'da Aksaray bir semt var. Vatan Caddesi yapmıştı orayı. Bu 1952 yılında, 50'li yıllarda. Orada onun da israf ettiği söylenmişti. Menderes'e de düşmanları yine aynı şekilde, düşman demeyeyim de muhalefet diyeyim yani, aynı şekilde israf ettiklerini söyledi. Halbuki bu hizmetti. Şu an bilmiyorum haberiniz var mı yok mu da, şu an o Vatan Caddesi'ne araçlar sığmıyor. Saatlerce kuyruk oluyor. Halbuki o birkaç 10 yıl öncesini görmüştü. Ya da sonrasını diyeyim. Görmüştü, ona göre bir çalışma yaptı. Şu an Erdoğan da öyle. Sayın Genel Cumhurbaşkanımız da aynı görüşte, aynı şeylerde. Yani bir havaalanı yaptı. Belki onun kapasitesi 10 yılı kaldırır. Türkiye'nin bir sonraki 10 yılını kaldırır. Yani burada israf ne bahane ediyorlar ki? Bir bahane olabilir mi bu?
Şeyler, hastaneler hakkında israf dediler, gördük. Depremde yaralılara yer yoktu.
Koronada da aynıydı.
Doğru işte Marmara'yı yaptı. İsraf mı bu sayılır? Köprüler yaptı. Ben baktım Diyarbakır'da geniş yollar yapıldı.
Halka hizmet bu, israf olur mu hiç?
Bütün şehirlerde geniş yollar. Bu israf mı sayılır? İsraf kendi cebine, onun ailesine almış olsaydı, kötü yollarda kullanmış olsaydı. Fakat bu adam elinden geleni gece gündüz çalışıyor. Keşke bizim İslam alemimizde bütün krallar, emirler, başbakanlar keşke bunun gibi israflar yapar. Milletin lehine, milletin faydasına, millete dönen şeylere. Yani şimdi 100, dediğiniz gibi 100 seneye kadar böyle sağlık bakımından hastaneler vardır, yollar bakımından geniş yollar vardır, ulaşım bakımından yollar kısaydı. Yoksa özlediniz mi dar yollara? Ankara'dan İstanbul'a 8-9 9 saatte gidiyorduk 1980 yıllarında. Yoksa özlediniz mi susuzluğa?
Doğru.
İstanbul'da haftada 2 gün geliyordu 80 ile 84 arasında. Haftada 2 gün geliyordu. Yetişmediysen susuz kalırdın. Yoksa elektriklerin kesintilerine mi özlediniz? Yoksa birahanalara mı özlediniz? Yani ben dün dinlerken şeyi, birisi diyor ya işte bu ben Erdoğan'ı sevmiyorum. Soruyorlar neden? Diyor ya işte içkilerin ve biraların fiyatlarını yükseltti. Maşallah maşallah. Sanki bize eksik mi sarhoşlar? Allah sizi içkilerden uzaklaştırsın. Eskisi gibi böyle sıkıntılı bir ülkeye hiçbir sefer yani inşallah fırsat olmaz. İnşallah ileriye, gemilere, otobüslere, geniş yollara, sanayilaşmaya, yani şimdi Türkiye en öndeki ülkelerden birisi oldu. Acaba geriye mi çekmek istiyorsunuz?
Evet.
Allah için biraz akıllı olun. Bir de buradan gençlere de seslenmek istiyorum. Genç kardeşlerimiz, gidin sorun babalarınıza, amcalarınıza.
Evet.
İstemezseniz, utanırsanız gidin bakkala sorun. Sorun nasıldı Türkiye? Somali'ye benziyordu. Yoksa şimdi, çünkü o günleri görmüş olsaydınız sanırım ki Erdoğan'ı seçerdiniz. Ben bakınız, ben AK Partili değilim. Ben onlardan maaş almıyorum. Fakat Allah için ben burada İsra ve Miraç bölgesinden, bu kutsal bölgeden ben size sesleniyorum. Allah için bu güzel insanı seçin ve inşallah size dinleyecektir. Recep Tayyip Bey inşallah seçilirseniz, yani dinleyin. İyileştirenler varsa, uyarılar verenler varsa, işte bu gençlere belki bu sebepten işte gençler seçmek istemiyor veya değiştirmek istiyor. Fakat arkadaşlar başka birisini getirirseniz baştan başlayacaksınız. Yani 100 seneye 1923'e döneceksiniz ve oradan başlayacaksınız. Allah buna fırsat vermesin.
Çok teşekkür ediyorum zamanınızı bize ayırdığınız için.
Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah size başarılar versin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Filistin'den Sayın Musa Hicazi Bey oradaki durumlardan hakkında, Türkiye'deki seçimler hakkında bilgilerini, tecrübelerini bizimle paylaştı. Kendisi zaten 1980 ve 84 arası İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğrenimini gördü. Doğru değil mi? 80-84 arası.
Doğru, doğru. Doğru. Doğru.
O zamanki Türkiye'nin durumunu anlattı. 9 saatte buradan Ankara'ya gittiğini, haftanın 2 günü su geldiğini, kendisine teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
İyi günler diyorum.
İyi günler.